Koş Arya ne varmış orada? Ne varmış? Bakalım masal. Sibirya kaplanı. Nerede? Aha orada geliyor. Masal geliyor.
Aa bak burada taşınıyor.
Evet orada da bıcı bıcı yapıyormuş. Masal.
Oo, Arya bak. Pisiye bak.
İnanamıyorum çok güzel.
Bak bak pis pisiye bak Arya.
Arya bak kedilerin atası.
Bak geliyor.
Gördün mü?
Vallahi buraya geliyor bence o güven.
Masal. Siren kafa kaplanı mı kaçırdı acaba?
Evet.
Yok baksana siren kafayla icescream burada. He sence?
Bence kap kap
Nerede? Ay masal düşüyordun masal heyecandan.
kap bence hayır.
Gitti. Yok. Kaplan yok.
Kaplanı yakaladılar.
Siren kafa kaçırdı kaplanı. Ay.
Evet. Arabasında.
He masal çıktı.
Huh, bir tane daha kaplan.
Kaplan kurtulmuş. Kurtulmuş o ama arkasında siren kafayla icescream var.
Evet.
Ne yapacak?
Ne yapacağız?
Kaç kaplan kaç.
Ne?
Birazcık hızlı hareket etmen lazım senin.
Bu arada bize sağlık.
Masal bizi yer mi acaba?
Yemez.
Bize geliyor sanki. Hepsi bize doğru geliyor.
Herhalde.
Bence biz kaçalım.